Merchant geliyor. Ne satıyorsun lan? Ya gene mi inek ya? Bir tane daha inek şeyi mi yapsak? Gerek yok ki. Şu anda hedefim şunları bulmak sadece benim ya. Onları arayacağım. Gelsinler bakalım. yüz on dokuz members. Toplamda iki yüz kişi kiliseye gidebiliyor. Bu Nomads'ı hiç anlamadım. No Nomad at time. Nomads diye bir şey var. Bizde isteği olacak da ya katıl ya da reddet var. O nomadler hiç gelmedi. Nasıl bulacağız bunları acaba? Benim kamera kapatmıyor değil mi? Okey. Bilemedim. on beş bin yemek oldu şu an. Stoklar dolacak var ya, stoklar dolup taşıyacak baba. Depolar dolu ha. iki üç depo daha yapalım biz. Ben sana diyeyim. Depo lazım. Tamam. Oo, bura tam depoluk değil mi şura? Tam depoluk bir yer. Şu yolu bir sil. Bunda. Hemencecik silin. Oğlum iki builder'cımız var. Builder'cı hariç herkes vurdu buraya. Bir depo buraya. Bir depo buraya. Aynen hadi iyisiniz ha. Buraya da bir depo yapayım da. Buraya depolarsınız siz. Bir depo da buraya yapalım. Oraya yaptık. Şurada depomuz var zaten. Ne olur ne olmaz deposu da buraya. Tamam. Şu an var ya fıstık gibi oldu depolar. Bunlara bir de yol çekelim. Neredeydi? Böyle şu dörtlü de yol çek. Dur, dur, dur. Şu dörtlüye de yol çek. Nerede o? Hatta şöyle oy, o çok iyi olur bak. O yol. Buraya bir dörtlü yol. Buraya bir dörtlü yol. Buraya da böyle bir yol. Buraya yaptık zaten. Buradan buraya kadar bir yol yap. Başka da yok değil mi? Tamam. Fıstık gibi oldu. Bunları da niye çektik? yirmi bin yemek yapacağız. Şimdi kontrolsüz çoğalıyoruz. Bir anda yemek stoğumuz bitmesin ya. Şu an yüz yirmi bir kişi olduk. Bak yüz on dokuzluk gitgide artıyor sayı. Ee, tı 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 tı. Buradan yükseltmemize gerek var mı? Yok. Production. Üretim nasıl? on yedi bin üretiyoruz. on dört bin tüketiyoruz. Her yıl üretim de artıyor. Bu Nomads acaba işgalci falan tarzında birisi mi ki? Hard'da falan mı geliyor? Ben bilemedim. Hiç karşılaşmadım bugüne kadar Nomadlerle. Bu arada biz marketi unuttuk değil mi ya? Marketi bir şuraya çakalım mı market? Market de depo gibi kullanırız bir nevi marketi ya. Etraftaki yiyecek tuğsu yakıtları alıyor. Bizim insanlarımız için.
Gerek yok markete ya. Evet, storage'ler niye yapılmıyor? Taşımız da var arkadaşlar. Oo abi o ne öyle? on beş kişi boşta ne yapıyorsunuz siz? Gelin çalışın lan şurada. Ben de diyorum taş niye gelmiyor? Gelin çalışın lan burada. Ee, kıyafet niye yok arkadaşlar? Ne olmuş? Litter yok. Litter arıyoruz. Litter. Merchant gelmiş. Hoş geldin. Ha. Cherry seed. üç yüz bundan. yüz elli de bu. Heh. Cherry'yi de aldık. Ee, Cherry'den bu arada şey yapılıyor değil mi? Aynen. Squash daha mı iyi? bin altı yüz squash toplamışız. Buradan bin altı yüz. Bundan bundan da bin beş yüz altmış sekiz. Bu da aynı. Oha, firewood niye bitti? Ha, bu aldı. Okey okey. Firewood alma artık ya. Sıfıra çek bu firewood'u. Millete de kalsın. Herbs de sıfıra çek. Litter. Abi litter alma be. Bu da litter da almış. Alkol de alma. E ne alsın bu adam? O da doğru. O da haklı. Ee, bakalım başka ne var? Abi ne fazla ki? Şu an yemek fazla. Ama yemeği de aldırtmayın bence. Şu an bir kalsın ya. Şey geldi an, tekne geldi an bakarız. O an elimizde ne çok. Ona göre bir ayar çekeriz. Biri öldü, yerine birisi geçti. Şu an nüfus tekrardan yüz on sekize düştü. iki üç kişi ölünce öyle. Dengeledik. Bu arada cherry şeymiş. Ee, sekiz yüz ceviz toplamışız. bin iki yüz armut. bin elli yedi elma. altı yüz otuz altı da erik. Cherry, kiraz ek ya. Cherry. Çilek mi? Cherry. Çilek değil miydi ya? Ben yanlış biliyorum. Neyse. Yapıyoruz cherry'den de. Geriye kaldı iki, dört, altı, yedi tane bilinmeyen. Gerisi herhalde şey ya, muhtemelen bitkidir ya. Çünkü hayvanların hepsini topladık. üç tür hayvan var. Bitki veya şey. İşte ekin. Tohumu. Ne oluyor? Depolar dolu diyor. Hacı şu depoları bitirin ya. Hocam. Builder'cılar ne yapıyor? Lan ne alt ediyorsunuz? Ha, odun yok diyor. Adamlar hakkı. Adamlar haklı usta. Kesin burayı hepsini. Kesin. Bir gidecekler bütün ormanı katledeceğiz orada. Hatta bir şey diyeyim, biz buradaki ormanları niye kesmiyoruz ya? Şurada hadi herbs var da. Şurayı kesin. Şurayı kesin. Burayı kes. Tamam mı? Ee, burayı kesebiliyorsunuz kesin. Burayı kesin. Burayı kesin. Buraları kesin. Burada hunter'cı var. Bunu kesin. Bunu kes. Bunu kes. Burayı kes. Burayı kes. Burayı kes. Tamam, bunları işaretlemiş. Şu an bize var ya bayağı bir e, odun çıktı. Bu odunlarla da depoları yapacağız. Depodan da şeyleri çıkartacağız.
Kim ne olmuş? Madenci ölmüş iki tane. Al buradan verelim iki maden. Hatta şu üç taşçıyı da al. Şimdi inşaatta da şu ikisini inşaatlamamız lazım ama şu an değil. Bir depolar bitsin öyle inşaatlayalım. Odun bitti. Tools bitti diyor. Abi odunla firewood yapıyoruz. Odunla tools yapıyoruz. Odunla inşaat yapıyoruz. Ne oluyor? Adamların odunu kalmıyor. Haklılar. Bence var ya erik daha iyi olacak. Erik daha iyi olacak. Ee, bu ağaçları kes. Bu ağaçları kes. Hatta öyle bir şey diyeyim. Bunların hepsini bir kestirelim biz ağaçları ya. Ağaçlar bir hem canlansın, canlı çıksın. Hem de odun gelir oradan bize. üç dört kişi de oha üç kişi aynı anda doğurdu. Aynı anda nasıl oluyor? Anlamadım ama neyse. yüz yirmi bir kişi olduk tekrardan. Kes abi kes. Bütün o orman diye bir şey bırakmayın. Isengard'a dondu ha burayı iyice. Her yeri kesiyoruz odunları. Aha merchant geliyor. Hocam hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Neyin var? Firewood log. Hmm, ben o zaman sana ne vereyim biliyor musun? Temizinden. Versek buna litre. elli litre. Tamam mı? Litre nerede? Litre'ı göremiyorum. Tamam bir yüz litre alıp gelin bana hızlıca. bin edecek. yüz. Bundan da iki yüz ellisini de istiyorum. bin iki yüz edecek. Ee, Firewood o zaman iki yüz otuza çek. yüz altmış, yüz doksan beş olsa yüz doksan, yüz doksan yedi olsa nasıl olur? yüz doksan dokuz olsa tamam yüz. Al. Mis gibi taretledik. Hem odun geldi hem firewood geldi. Deriyi de adama iteledik. Mis. Tertemiz. Ee, çiftçi ölmüş, yerine biri atandı. Oğlum yalnız inşaatçı arkadaşlar. Bir acele edin ya biraz. Oğlum yanlış verdim lan bir kişi, dur. Heh. Herbs altmış toplamış. Bu arkadaş bin et toplamış. Gerisine de deri. Güzel güzel. Burada kömürler var. Burada demirler var. Burada taşlar var. Şu inşaat bitsin. Şura bitmiş zaten. Sonra şu evleri upgradeleyeceğiz. kırk, seksen, yüz yirmi, yüz altmış de ya. Ne? dört evi birden upgradeleyeceğim. Bu ne diyor? Kölem var. Yaşlılıktan. Biri daha ölmüş. O da yaşlılıktan.
Kesiyorsunuz değil mi ağaçları? Her yere şey var şu an. Köprü yaptım ya. İstediği odunları toplayabilir bizimkiler. Tarlacı ölmüş. Çiftçi. Yaşlıktan. Biri daha ölmüş. Nasıl oğlum, niye bu kadar ölüyorsunuz? Durun yavaş. Yavaş. Aynı ölmeyin. Yaşlıktan da olsa bir dayanın. Evet, odunları kestik. Ee, iş yapıyor, tamam. Bayağı bir şu an var ya, odun uçacak bizim. Tabi bu yaz ağaçlar hasat vermeyecek. Tekrar edeceğiz. Bir iki yılda onu bekleyeceğiz. Birazcık vakit gidecek. Firewood low diyor. Firewoodçular çalışmıyor mu? Çalışıyorlar. yedi yüz odun oldu. Şuna bak. Odundan coşuyoruz. Bu ne diyor? Kömür kalmadı. Kömür bak burada var. Git al. Laboratuvar kankilerim çalışacak birazdan. Getirirler. Herbs al bu arada ya. Herbs'ı artık kullanmıyoruz. Niye kullanmıyoruz Herbs'ı? Herbs, herbs, herbs. seksen beş üretiyoruz. Hiç kullanmıyoruz. Demek ki hastalık gitti. Şu an sağlık full. Mis gibi. İnekler ne mi ölüyor be? Yalnız şurayı da bir alırsanız sevinirim. Şurayı da alabilirsiniz tabi. O da bir seçenek. on beş bin yemek var ha. Mis mis. Şu an kaç üretiyoruz? Kaç kullanıyoruz? on altı bin altı yüz kırk iki üretiyoruz. on üç bin kullanıyoruz. Her seferinde depoda üç bin olacak. Ne olur ne olmaz şey o. Zaten bir iki bir iki on beş bin oldu. Evet, tekrardan ekecekler şimdi buraları. Armut, armut üretelim ya. Armuttan bir zarar gelmez. Buğdaydan alkol yapıyoruz. Mutlulukları da yerinde. Şu an beş sağlık, beş yıldız, mis gibi gidiyoruz valla. Helal olsun. Ektiler, evet, yavaş yavaş büyüyecek buralar. Harvest var. Oha, direkt harvest yapabiliyor musun bu halde? İlginç. Şimdi yüzde yatırın yanında bana bir iki bin beef ver ya. iki bin. Ya da bin ya. Bunun tanesi üç. üç bine direkt şey yaparız. Bir tane gelirse tohum alırım diye dedim. Şu anda kaç kişi olduk? doksan, yüz, yüz yirmi bir kişi. Odunlar fullendi. bir iki yüz odun oldu. Şu hale bak. Daha kesiyorlar ha odunları. Acıma yok bizim çocuklarda. Ama kullanırız. O iki dakika biter. Firewood yaparız. Kış geliyor zaten. Sobayı açacak adamlar. Odunları yakacak. Diyecekler ki abi yeni odun. Bura yüzde yüz bu arada ha. Beef'ten, o beef'ten iki bin topla ya sen. iki bin topla. Tanesi üç ediyor değil mi? Tamam, çok iyi. altı bin eder. üç tane, iki tane seed alırız. on sekiz koyunumuz olmuş. Koyunlardan elli dört yün falan geliyor. Güzel. Ve on sekizde daha. altı tane daha çoğalacak. Ne altı yedi. Merchant bakalım ne diyecek? Beef alacak mı? Ha, inek alıyor. Et vermiyormuş. İneğe gerek yok benim şu an.
İnekten inek biz sana inek verelim lan. Ayıpsın. Buradan mı gideceğim? Böyle gidiyor. Acaba trading post şuraya yapsaydımsa sığmıyordu değil mi? Zaten bir tane yapıyordu herhalde buna. Buna iki tane yapsak acaba iki tane mi merchant gelir ki? Denemek lazım. bin iki yüz odun oldu şu an. Depolarda olacak. Şuna bak odunla. Bir dakika, şurada boş değil mi? Şuraya da stockpile yapsak. Nasıl olsa boş boş duruyor. Ne olur ne olmaz oraya da kaynak koysunlar. Odun modun dolarsa. Evet, e, birileri iki kişi falan yaşlılıktan ölmüş. yüzde yirmi üç taş kalmış bu arada burada. Taş ocağını taşımamız gerekecek. Şuralara bir yere yapmam lazım şuraya. Uzaktaki bir yerlere falan. Mezarlıkta kırk kişi var şu an. Lan çocuklara bak. Ne geziyor lan burada, yemek yemeye gidiyormuş. Git bak. E yedin mi? Çocuklar oyun oynuyor. Nasıl oynuyorum bakayım? Oğlum taş ocağında da oyun. Lan çocuk oyun oynuyorum dedi. Kömür madenine girdi. Öyle oyun mu olur lan? Bak bak tarlaya ayak basıyor. Sonra ikinden niye büyümüyor? Ne yapıyor orada göremedim de. Oyun bu mu yani? Casus gibime geldi ya sanki. Değişik neyse. İşi çocuk. Mis gibi. <laughs> İki kişi daha ölmüş bu arada yaşlılıktan. Nüfus yaşlanıyor. bin altı yüz balık tutmuşlar. Çok iyi. Ee, education seviyesi falan nasıl bu arada? yüzde doksan dört, yüzde doksan yedi de kıyafetli. Güzel. Okuyan adam lazım çünkü daha fazla kaynak diyor. Popülasyon bu seviyede az oldu. Tamam. Bu seviyeyi korumamız lazım bizim. Şu an hiçbir ev yapmayacağız. Taştan evleri yapacağız tabii ki de. Hemen bir taştan evlere geçirelim hatta bunları. Tamam. Mis gibi. Tam taş yetiyor. yirmi taş da artıyor üstüne. Ama şu an on sekiz kişi evsiz ve daha yazdayız gerçi. Hemen yaparlar ya. Laborur kaç tane var? iki kişi var. Çiftçiler işleri bitirip bunlara yardıma gelirse burası çok hızlı biter. Bak bitti bile, bak bak bak. Sadece gelip inşaatçı çak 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 yapacak. İnşaatçı nerede? Yapıyor. Müthişsiniz var ya siz, müthişsiniz. Buralarda da taş ev var. Her şey taştan abi. Oduna gerek yok. Odun yanıyor. Gerçi taştan da evlerde yanıyor da. Şuna bakayım, düzgün değil mi o? Okey, düzgünmüş.
Oh, kesin odunları. bin beş yüz odun oldu şu an. Oy. Tabi odunları direkt firewood'a dönüştürüyoruz biz şu an. Çatıştır. Burada tools yapıyor. Ya odun çok mu kestirdik ki? Şurayı bir kesecekler şimdi. Şuraları kesiyorlar. Buraları kesmişler. Tamam, bir şey kalmadı. Şura. Şurası. Bir de şura. Evet, Merchant Bey geliyor. O geliyor. Bu arada bir yüz litre da neyse. Abiciğim inek istemiyorum. Bana seed ver. Ben şuranın koleksiyonunu tamamlayacağım. Ona taktım. yedi tane kaldı ya. iki ev kaldı sadece. Şu anki nüfusu benim korumam gerekiyor. Bütün evler kullanılıyor bir de şu an. Güzel oldu. İki gün önceki bölümde miydi? Bir tane bölümde şey yapamadık. on tane ev vardı. beşini kullanmıyorlardı. yirmi evden yani onlu falan boştu böyle. beşi mi onu mu artık? bin firewood, kırk sekiz taş, doksan iki demir, elli sekiz kömür. Şuna bak, hepsi var. Var ya on iki bin yemek. Şu günleri görebildik ya la. Vay be. elli beşinci yıl. Bu Nomads olayını merak ettim ya. Ben bunu anlamadım. Ne olduğunu. Koyunlar ne alemde? yirmi iki koyun olmuş. altmış altı yün üretiyorlar. Güzel. Deri az geliyor şu an bizim. Ee, bir tane daha inek çiftliği yapabilirim. Çünkü litre yani deri az geliyor. Burayı hızlı yapın. İki tane daha henchman ben şimdiden vereyim size. Ne olur ne olmaz. Hadi bakayım. Direkt buradan on kişi yollayacağım. on inek. Split yaparız.
Ya da gelenden sekiz inek de alabilirim. Burada ne var? yetmiş altı odun istiyor. Şeyleri keseceğiz. Tamam, bitti. Kolay. Easy bir şekilde yaparız. Bu kim mesela? Kim kesiyor şu an? Sen necisin? Adam herbalist gelip odun kesiyor. Bak işte. Delikanlı. Lan şu odun kaldı. Bitirseniz gelip odun koyacaklar bir tek. Lan o odunu getirip buraya koyaydın ya. Neyse. Ne olmuş? İki kişi öldü. Bir kişi öldü. Yaşlılıktan. Hop. Danabel. Danabel öğrenci olmuş. Aha, merchantımız geliyor. Gel bakalım. Burayı niye bitiremiyoruz? Laborör sayımız düşük birazcık. E, laborörleri çoğaltmamız lazım. Evet, ne satıyorsun? Dur. Oo, mısır var herifte. Ha, mısır seed'i almam lazım bu arada benim. Şu anda baba ben buradan bir kömür alırım. Tamam mı? Yalanım olmasın. Bir taş alırım yüz tane. Ulsum var. Koatım var. Ne ödeyeceğiz buraya? Oo, iki yüz, dört yüz, beş yüz. beş yüz elli mi burası? Al bakayım. Mis. Koalımızı aldık. Taşımızı aldık. Burası inek olacak. Peki şimdi split yapabildik mi? Yaptık, tamam. Buradan da bir split yap. Ee, bura on dokuz kişi oldu bile. Güzel. Tamam, oradakiler üremeye alışkın ya. Direkt burayı dolduralım biz. Oradakiler zaten çoğalır. Şu anda yemekte e, nasıl bir şey var? on bir bin üretiyoruz. Gene on üç bin tüketiyoruz. Biraz üretim azalmış. Şuralardan dolayı mı acaba? Burayı yaptık falan diye mi? Bilmiyorum. Gelenden gene sekiz inek alırsam tabi burayı fulleriz. O ayrı dert. O kolay. İnek satıp da duruyor zaten üç turdur bize adam. Odun şu an bin yedi yüz olmuş. Depo dolu. Biri mısır bir e, şeysi. Başka ne var? Şuradan bakalım. Berries. Berries işte topladıkları cherry, peach. Peach. Peach de e, hatırlıyorum. Pear plum. E, berries diyelim. Berries'ten yapalım. Berries'çi sürekli toplayacak bu. Berries sürekli gelecek. Buğdayı yemeleri için bırakalım. Berries'ten biz alkol yapalım. Ve alkol limitinde bir üç yüze çek ya. Bence. Berries nasıl olsa hep geliyor. Yeni laborlarımız var. Güzel. Ne oluyor? Aha. Ödül kazandı. Herkes gülüyor diyor. Yo. You are ödül kazandın. Herkes bu, burada gülüyor diyor. E ya, Avrupa Nomad'la ilgili bir şey yok değil mi? Yokmuş. Aynen. Abi şu an var ya fıstık gibi olmuş yani. Yerimiz.
Fıstık gibi yer yapmışız. Şu koyunlar bitti mi? Koyundan kaç et geliyor onu merak ediyorum. Ona göre koyun yapacağım. Şu an bu inek çiftliği yapmamın nedeni litrimiz az diye. on iki. Bize bir on koyun lazım. İki çiftlik şu an kesim yapmıyor. Koyunları, inekleri diğer yere taşıdık. Fullledik orayı. yirmi dört koyun olmuş. Hadi bakalım. Berisimiz mi kalmadı? Alkol ne? Materyal yok diyor. Nasıl? Kaç tane beristen alkol yapıyor? yirmi beş tane beris var. Ben anlamadım bu alkolcü dayıyı. Heh tamam. Koyunlar yirmi beş oldu. Artık seksen yün geliyor. Buralardan ne gelecek? on sekiz, yirmi, kırk, altmış da deri gelecek. İşte hemen hemen aynı neredeyse. Bakalım koyundan ama kaç şey gelecek et. Bu arkadaş ne yapmış? Oo, Beris dört yüz altmış iki topluyormuş. Nice hocam. Süpersin. Şu anda bakalım. yüz yirmi üç kişi olduk. Ana yavru koyunlara bak bak, küçücükler dört tanesi. Et geldi, buradan gelmiş. Aha kaç et geldi? üç yüz altmış muton kazanmışız buradan. Güzel. İyi geliyor. Merchant geliyor. Bakalım ne satacak bu sefer. Walnut alıyorum lan. Alamıyorum, dur. yüz, yüz elli tane daha litre getirebilir misin bana? Toplamda iki yüz elli. Tamam. Hemen getir. Biz bir tane bundan alalım. beş kişi çalışıyor ha bu arada bu merchant'ta da. Hadi abi. yüz seksen, yüz seksen iki. İki tane getirdi la biri. İşten kaytarıyor. otuzda otuzu getir. Hadi abicim merchant gidecek. Kaldık vallahi yüz seksen ikide. yüz dört al bu arada. Hala yüz seksen iki. Herbs almıyormuş yalnız bu adam. Abi liter niye alamıyoruz liter'ı? Bitti mi liter? beş yüz firewood al. iki bin üç yüz seksen etti ya. Dur gitme dayı ya.
Tamam. Bu da bitti. Ne seed aldık biz bundan? Lan bir dakika. Ne seed al- aynı olanı mı aldık? Hayda. Hocam biz dolandırıldık. Adam bize ceviz seed'i sattı. E, o zaten bende vardı. Biz boşuna aldık. Dola- dolandırdı herif bizi. Kazıklandık. Litre artık alma ya. Litre'ı şey yaparız. Ee, depoya atsın. Kıyafet yaparız litrela. iki bin yemeği yanımıza alalım iki bin. Firewood dursun. Firewood zaten bin beş yüz ediyor. bin firewood al. üç bine yakında et al. Tamam, mis gibi. iki yüz herbs, dört yüz herbs al yanına. Tertemiz. Adam dolandırdı ya la bize. Walnut ceviz de biz bir daha aldık ceviz tohumunu. Bizde olanı. Ama adam iyi, iyi ticaretçiymiş ha. İyi iteledi bize. Şuna bak. yüz yirmi altı kişi mi olduk şimdi? Koyunlar kesiliyor. İnekler et de deri bırakıyor. Hunter'cı ne yapmış? otuz deri bin et. Güzel hocam. O arkadaş bunları alıyor. Ya şu seedleri alıp bitirmek istiyordum ben işte da. Alamayacağız gibi ya. Merchant her seferinde farklı geliyor. <clears throat> Ama her şey full şu an ya. Yani yapmadığım bir şey kalmadı. Bir iki tane tohum. E, ağaç tohumu bitti. yüz yirmi üç kişiyiz. yüz yirmi sekiz kişi olmuşuz. Gitgide böyle gider ha bu sayı. Diyeyim ben. Zirvede de bırakalım hocam. elli altıncı yıl. Mis gibi şu güzelliğe bak. Bu çiftlikler birazcık yerleştirmede sıkıntılarımız oldu. Ufak tefek. Harita da çok bozuk geldi ya. Yanı başımda dağ var. Şurada da dağ var. Ben ne yapayım bu kadar dağyla? Yanlış dizildik. Yanlış evler yaptık. Şu evleri en azından şuraya yapsaydım. Şu kaynak binalarını buraya yapar bir şekilde eşitlerdik. Böyle kalsın. Burada tavuğumuz var. Koyunumuz var. üç tane çit ineğimiz var. Mis gibi. on bir tane boşta adamımız varmış bu arada. Güzel yaptık. bin yedi yüz de odun olmuş. Bak o kadar odun sıkıntısı çekiyorduk. Tekrar ağaçlar çıkıyor ha bu arada. Ağaçları kesmek lazımmış demek ki. Bu çiftlik burada gereksiz oldu ama biraz. Şu tarafa falan almak lazım. Bir de daha burada inekler üremedi bile. Üreyip kesmeye başlasak on yedi bin değil yirmi iki bin falan üretiriz rahat. Vay, zirvede de bırakalım. Semizi alalım. Banished'ı salalım.